Bu tarifimi arkadaşlar bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine çekmek istiyorum. Bakın çantamın modeli bu şekilde. İpi örerken ben 3,25 numara tığ kullanıyorum. Bakın şu şekilde biraz silik duruyor. Siz 3,5 numarayla da örebilirsiniz. 200 grama yakın ip gidiyor. 200 gramlık bir ip alıp kağıt iple yapıyoruz. Bunu unutmayın, kağıt ip alıp başlayabilirsiniz. Ayrıca bunu rafya iple de yapabilirsiniz. Çok da şık durur. Şöyle bir tur çevirdikten sonra hemen zincirimi attım. Bu zincirle birlikte 35 tane 1, 2, 33, 34, 35 tane zincirimi çektim. 35 zincirimden sonra hemen şu arka tarafı çevirip arka zincirlerden, kısa zincirlerden, çizgilerden geçerek arkadaşlar bakın 35'i atlıyorum. 34. zincirimden arka taraftaki kısa çizgiler, ortadaki çizgilerden batarak bu şekilde 34 tane sık iğnemi hemen yerleştireceğim. İlk zincirime kadar bakın 35 tane sık iğnemi bu şekilde yaptım. Hemen bir iki tane zincir çektim kenara. Kenar kısımlar için iki zincir ideal. Hemen tığıma ipimi aldım. Bakın burada 1, 2, 3 tane sık iğneyi atlayıp 3 ile 4. sık iğnenin arasından girerek 2 ilmeğimi bir çektim, 2 ilmeğimi bir çektim. Araya bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi aldım. Tekrardan bakın ilk baştaki bu birinci sık iğnenin hemen yanına tam buraya girerek ilmeğimi tekrardan alıyorum. Uzun çekin arkadaşlar. Uzun, bu modelde uzun trabzanlar güzel duruyor. İkili trabzan yapıyorum. 2 ilmeğimi bir çektim. 2 ilmeğimi bir çektim. Tekrardan bakın. Burada en son işlem yaptığım 3 ile 4. yuvadan, yani şu 4. sık iğneden sayarsak 1, 2, 3 tane tekrardan sık iğnemi ayırdım. Hemen 2 ilmeğimi bir çekip 2 ilmeğimi bir çektim. Bir tane zincir araya, bakın 1, 2, 3. En sonki trabzan 3 ile 4.'ünün tekrar içerisine geçerek sık iğnenin 2 ilmeğimi bir çekip 2 ilmeğimi bir çektim. Modelim bu şekilde ve ilmeğimi aldım. Tekrar bakın girdiğim, battığım yuvaya, kenardaki yuvaya geçiş yaparak ikili trabzanımı oluşturdum. 1 2 tane zincir çektim. Şimdi bakın toplamda kaç tane burada modelim oluştu? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kenara 2 zincir çektim, çevirdim. Burası ön tarafı modelimi. Hemen burada 1, bakın bu çarpının ortasındaki boşluğa giriş yaptım. 2 3 tane ikili trabzan. Her defasında bakın araya zincir vesaire hiçbir şey çekmeden hemen ilmeğimi tekrar aldım. İkinci çarpının ortasındaki boşluğa girerek toplam buraya yine 3 tane, bütün çarpıların ortasındaki boşluğa 3'er adet olmak üzere trabzanlarımı yerleştireceğim ve bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım.
Evet, sıramın sonuna geldim. En son çarpıya da 3 tane trabzanımı yerleştirdim. Bakın şuradaki 2 tane çektiğim zincirin tepesindeki yuvaya girişimi yapıp ikili trabzanımı oluşturdum. Tekrar 2 tane zincirimi çekiyorum. Çevirdim. Bakın burada yine iki modelden, iki sıradan oluşuyor modelim. Tekrardan çarpı modelini yerleştireceğim. Bunun için bakın zaten bölge bölge, grup grup ayırdık bunları. Hemen şu boşluktan girerek tığımı her defasında doluyorum tabii. Bunu unutmayın. 2 1 çektim, ikisini bir çektim. Zincirimi araya çekmeyi unutmuyorum. Şimdi bakın şu kenarda çektiğim zinciri ayırarak buradan girdim. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim. Şimdi ikinci grubu 2 ve 3.'ünün arasından geçiş yaparak ikili trabzanımı oluşturdum. Bir zincir çektim. 1 ile 2'nin arasından geriye dönerek modelimi kuruyorum. Tekrardan aldım. Bakın bu sefer 3 ile 4'ün arasındaki boşluğa geçiş yapıyorum. Hemen ilmeğimi aldım. Kenar kısmı için bakın tekrar buradaki tepedeki yuvaya girerek ikili trabzanla kenara oluşturdum. 1 2. Modelim bu şekilde ilerleyecek. Bakın şöyle göstereyim. Kaç sıra bu şekilde ilerleyeceğiz? 20 sıra. Şuradan saydığımda 1, 2, 3, 4 diye sayın. 20 sırada ilerleyin. En sonuncu sıranız, bakın şöyle çantamı açtığımda ben buradan modelimi oluşturdum. Bu şekilde giderek şöyle açayım. Bakın modelimi şuradan başlayarak ilerledim. Toplamda 20 sıra olacak şekilde tamamladım. En sona şöyle üçlü gruplar halinde ikili trabzanlarımızı oluşturdum. Şu şekilde. Bundan sonra nasıl yapacağız? Buradan geldim. En son buradayım bakın. Yani 20 sırayı yaptığımı düşünün. En son buradayım. Burada ne yapacağız? Hemen diyelim ki şu an ben 20. sıradayım. Hemen bunu aldım. Buradan kenara geçiyorum bakın. Kenarlarının bütün her yerine, uzun kenarları yani 4 bir kenarını bu şekilde sık iğne ile gideceğim. 1, 2, trabzanların belinden kavradım. Orta noktaya yine sık iğnemi yaptım. Göz kararı arkadaşlar. Potluk vermeden, gerginlik oluşturmadan kenarlara bu şekilde sık iğnelerinizi yerleştirmeyi unutmayın. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Diyelim bu kenarına gittim ben. Uzun kenarına gittim. 20 sıra olduğunu düşünün. Hemen dönüyorum bakın şurada 1, 2. Bu kenar köşe kısmını dönerken 1, 2, aynı yere 3. Hani dönme aşamasında rahat olsun diye 3 tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bakın ilmeklere geçiş yaparak buradaki ipiniz fazlaysa biraz kesin. Sonrasında kalan ipi de sağlam olması açısından içeriden ilerletin. Dört bir tarafını sık iğneyle yapacağım. Sonrasında astarınızın çantanızın boyutuna göre ayarlayın. Kenarlardan 2-3 santim olacak şekilde kesin ve gizli dikiş yapın. Benim Örgülüm YouTube kanalımda arkadaşlar çanta astarlarının dikimini, gizli dikişini ben yaptım. Diğer astarlarda da çanta astarlarımı dikerken görürsünüz. Oradan bakabilirsiniz ilaveten. Dikiş bilen arkadaşlarım zaten biliyor. Kenarlardan gizli bir dikiş yapın. Bakın bu şekilde. Sonra bu büyük parçamızı astarlamış oldum. 11 tane zincir çekiyorum. Siz enini hani burası ne kadar olsun istiyorsanız ona göre tabii ki de ayarlayabilirsiniz derinliğini. Hemen 1, 2, 3, 11 tane bu şekilde zincirimi çektim. Şimdi bakın buradan geriye dönerek evet 10 tane sık iğne oldu. Bir tane kenara zincir çektim. Çevirdim. Toplamda kaç sıra hemen ona bakıyorum. Bakın şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kenardaki birleşimiyle birlikte 12 tane 12 sıra olacak şekilde yaptığımız şu küçük parçalardan 2 adet elde edeceğiz aynı şekilde. Bunları nasıl birleştireceğiz hemen onu anlatacağım. Bakın 20 santim, 20 sıralık bir büyük parçam var dikdörtgen. Bunun şu şekilde katladıktan sonra tam kenarına denk geliyor. Bakın tam orta kısmından nasıl yapacağız? Burası uzun santim. Hani şurası dikdörtgen parçamın uzun kısmı olduğunu düşünün. Kenar ve parçaları bir buraya koyacağım, bir buraya koyacağım. Birleştirme esnasında ne yapacağız arkadaşlar? Buranın 12 sıra olduğunu, buranın da 12 sıra küçük parçaların olduğunu düşünün. Küçük parçanızı yerleştirin. Tam birbirine, uçlar birbirine denk gelsin ve buradan başlayarak arkadaşlar bütün kenarlarını parçanın en ucuna gelene kadar büyük parçayla küçük parçayı birleştireceğiz. Yine bakın yine bu uçtan diğer parçamızı da ilk sık iğnelerden başlayarak birbirine denk gelecek şekilde, sakın kaydırmayın, ona çok dikkat edin. Çantanın eşit durması için iki kenarında bu önemli. Kaydırmadan yapın işleminizi. Sonrasında arkadaşlar bakın oluşturmuş olduk. Burada şunu söylemek istiyorum ben. Eğer şuradaki parçalara da bakın şu aparatımızı taktıktan sonra, kenarlara bu aparatı taktıktan sonra buraya da astar yapmak istiyorsanız buna göre, bu boyuta göre çanta astarınızı ayarlayın. Kenarlardan ikişer santim bırakarak gizli dikişinizle gidin. Yani burada şu görüntüyü istemiyorsanız ben bu şekilde pratiklik olması açısından astar kullanmadım. Evet, bu şekilde tamamlamış oldum. Yapımı kolay, pratik bir çanta. Evet arkadaşlar, videomu kısaca bu şekilde anlattım ben. Örgülüm YouTube kanalımda daha sonra ilerleyen zamanlarda bunu uzun uzadıya detaylı bir şekilde ben anlatacağım. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.